Sonra fit olacağız. Baybars teşekkür ederim. He.
Ne yapayım?
Kurban olurum ben sana. Annesinin yakışıklı prensi. Tamam, bir şey kalmadı zaten. Ay nar özlemişim. Kızlar hangi meyveyi istiyorsanız, tamam mı? Mesela evinizde hangi meyve var? Ay bu bozulmuş. Evinizde hangi meyve var? Onu koyun, tamamdır. Bitti. Sevdiğiniz bütün meyveleri koyabilirsiniz içine. Bak ben nar koyacağım. Şekli böyle güzel görünsün diye. Bak nar da koyacağım. Yemin ederim vücuttaki bütün ödemleri atıyor kızlar. Vallahi. Ama bunu bir günde bitireceksiniz ha. Günlük bir tane böyle içeceksiniz. Bu 2-3 litre falan galiba.
Anne saate bakabilir miyim?
Tamam.
Biz tatildeyken Sempatiko bir sürü video atmış.
Uy kubani.
Bir tanesi 2 saatlik, bilmiyordum, daha yeni gördüm.
Yani bu saatte izlemeyi düşünmüyorum.
İzleyeyim. <laughs> Tam 20 dakikalık.
Uyuyacağız ha. Tam 20 dakikalık izin veriyorum.
Tamam.
Ama 20 dakika bak ha, 20.
Tamam.
Bak 20 dakika.
Baba sen şarja takar mısın benim telefonu?
Ya aşkım.
Benim telefonumu şarja takar mısın?
Artık telefonla fazla oynamayın, tamam çiçeğim?
Ben zaten oynamadım ki, ben full resim çizdim.
Şarja tak, oynamamışım.
Ben uyuyacağım, benim uykum var.
Tam seni dikizliyorum.
Bak o kadar titizim ki.
O kadar titizini oraya mı atıyorsun?
Ne getirdin? Sen getirin dedin.
Kızlar detoks suyu. Tamamdır. Ya kızlar detoks suyu yaptım. Vallahi bu zayıflatıyor. Ya çeşme suyu olmadı da para yok, her gün su alayım. Siz de susun, İstanbul'dayız. Yeter ya. Suya para yetiştiremiyorum kız. Yeter. Vii. Yeter işte, çeşme suyu benim neyime yetmiyor. Afrika'da su yok, millet çamur içiyor. Vi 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 vi. Of şu an ne engelleyeceğim, ne diyorsunuz Leya? Allah rızası için uğraşamam ya. Böyle güzel görünüyor mu kızlar? Elma olsaydı elma da güzel oluyor ama elma yok. Elma ve tarçın olsaydı daha güzel olurdu. Ama bende elma yok işte. Aa vallahi elma buldum kızlar. Elma buldum.
Ay sağ olsun ya. Teşekkür ederim. Valla bütün kadınlar beni seviyor ya. Ya kurban olurum ben size kızlar. Valla çok teşekkür ederim. Mubesem kurban vereni. Hı. Kızlar bacılarım size detoks suyu yaptım kurban olduklarım. Hı. Ah. Yarın ben bunun hepsini içeceğim. Kız ketçap mayonez ne alaka kızlar, kurban olurum. Kızlar inşallah Allah'ın izniyle düşmanlarıma karşı daha iyi günlerimiz, daha güzel şeylerimiz olacak. İnşallah. Çok şey yaptılar bana kızlar burada. Çok uğraştılar, çok şey yaptılar. Bak Yazgül dayanamadı. İnsanlar bir laf söyledi diye, birkaç video yaptılar diye, birkaç kişi onu konuştu diye bak neler yaptı. İşte bak insan dayanamıyor. Gerçekten çok zor. Ama ben güçlü bir insanım. Sizin sayenizde. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Aa dur sirke de koyayım kızlar. Vallahi iyi ki varsınız. Allah razı olsun hepinizden. Diyor aşk acısı şey yok be, aşk acısı bilmiyorum, bir şey diyemem. O ne demek ki Taner, bana şişko mu demek istiyorsun yani, ben onu anlamadım. Yani bana kilolu mu demek istiyorsun? Onu anlamadım. Yani niye beton yetmiyor bana, ben onu anlamadım. Bu bir hakaret oldu. E ben yurt dışına geldiğimde he diyor hayır güçlüsün ondan. E valla sizin sayenizde. Beni izleyen, beni seven insanlar sayesinde. Onların hakkını ödeyemem yani. Ben nankör değilim. Allah hepsi.
Ay valla Baybars, evet başkentli bacım iyi ki varlar. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim onların tırnağını taşa değdirmesin. Hiçbir kadının, hiçbir annenin, hiç kimsenin. Hepsinin bana bir desteği olmuş. E bacım uykunuz yok mu? Uykunuz yok mu kubaneler? Abdi 20 dakikan var ha oğlum. Yarın ben de çünkü 12'de sizinle kahvaltı yapayım. 2'de evden çıkmam lazım. Hatta 1.30'da. Kim benimle metrobüse gelecek? Kimi yanımda götürsem ya yarın? İstanbul'u bilmiyorum. Kızlar metrobüsle nasıl gideyim? İstanbul'u bilmiyorum. Metrobüsle gideceğim. Ta nereye gideceğim? Hangi semtte Esra? Hangi semtte? Tilki Mix valla şarkı hazırlığı yapıyorum. Beni aradılar. Bacım normalde ben ağırdan alıyordum Kurban Verene şarkısını. Görüyorsunuz herkes bir sürü kurban verene kurban verene benim adıma şarkı çıkardı. Şimdi ben o çıkarmasam ayıp olur. Sizin için çıkarıyorum o şarkıyı. Şişhaneye gideceğim. Beylikdüzü'nden Şişhane'ye. Kolyem Mardin'den kıza bir de bu küpe hediye. Bak. Küpe de çok güzel. Değişik bir küpe. Metrobüsle gideceğim ki hemen yetişeyim kızlar. Metrobüsle daha erken gidilir. Diyor fıs koktuyla. Valla Seha herhalde sen fıs yaptın kubani. Kim yapmış kurban olduğum? Kızlar nane yok evde. Nane olsaydı koyacaktım valla içine. <laughs> Ben de buraları biraz toparlayayım kızlar. Demiş kızlar taksi işte uzun sürüyor uzun. Esra böyle uzun olur aşko nasıl yetişeceksin? Ama 2'de evden çıkacağım. Çocuklarla.